Alabiliriz ama bence ya. Bu oyunculara. Evet.
6-7 kişi seviyor beni, görüşeceğiz. Yani biraz garip hissediyorum çünkü bu aslında yanmaktan daha tehlikeliymiş.
Ahmet Can Dündar zamandan hızlıdır, tekte yaparsın.
Ben diyorum ki Ahmet Can Dündar asla
Sonra çıktıktan sonra haydi. Odaklanmam lazım. Haydi. Haydi.
Hadi arkadaşlar. Ama taktikleri de çok kanka. Öyle bir şey de var.
Düşme Ahmet'im.
Bana dediler ki çığlık atmasın.
Sakın atma.
Çığlık atmamamız gerekiyormuş.
Attığın an kaç buradan.
Hadi herkes hazır olsun. Dikkat!
4, 3, 2, 1. Çık.
Hareket etmiyor.
Feride gel gel, iyi gel.
Aşkım ne yapıyorsun akşam onu söyle.